Sevgili dostlar, ünlü matematikçi ve felsefeci Bertrand Russell diyor ki, gençliğimde tahmin edemeyeceğiniz kadar mutsuz birisiydim ve hayattan hiç tat alamazdım. Bir gün bu durumun böyle süremeyeceğine, böyle sürmemesi gerektiğine karar verdim ve iki şey yaptım. Bir, mutsuzluğuma neden olan durumu tespit ettim ve iki, o durumu değiştirebilmek adına harekete geçtim. Peki Russell bu iki şeyi nasıl yapıyor? Bir, mutsuzluğuna neden olan durumları tespit edebilmek amacıyla düşünmeye başlıyor ve hemencecik sonuca ulaşıyor. Russell'ın mutsuzluk sebebi şu: lekesizlik. Ne demek? Şu demek, diyor ki, çocukken çok katı eğitimler aldım. Annem babam bana çok katı bir din eğitimi, çok katı bir hayat eğitimi verdi. Annem ve babam lekesizce bir hayat sürmekle ilgili bir misyon yükledi bana. Ve ben o misyonu içselleştirdim. Ve bu ütopik hayali gerçekleştirebilmek adına kendimi zorlamaya başladım. Ve bu zorlamalar nedeniyle sürekli kendimi düşünüyordum. Kendimle kafayı bozmuştum. Hatalarımı düşünüyordum, kusurlarımı düşünüyordum, eksiklerimi düşünüyordum, yanlışlarımı düşünüyordum, günahlarımı düşünüyordum. Sürekli, sürekli, sürekli. Aman şurada bunu yapmayayım, aman şurada şunu yaptım, niye yaptım, aman şurada pot kırmayayım, aman adıma leke sürdürmeyeyim, aman şöyle olsun, aman böyle olsun. Sürekli, sürekli, sürekli kendimi düşünüyordum. Kendimle kafayı bozmuştum. İşte benim mutsuzluk sebebim budur diyor Russell. Kusursuzluk, lekesizlik şeması ve bu şemaya bağlı olarak sürekli kendini düşünme huyu. Ve iki, tedavi başlıyor. Tedavinin adı şu: kendini düşünme huyundan kurtulmak. Peki bunu nasıl yapıyor Russell? Çok basit diyor. Çok basit. Kendimden çıktım, hayata girdim. Kendimden çıktım, dünyaya girdim. Daha önce tüm enerjim kendimde, hatalarımda, kusurlarımda, eksiklerimdeydi. Enerjimi oradan aldım, hayata vermeye başladım. Enerjimi oradan aldım, dünyaya vermeye başladım. Dikkatimi oradan aldım, ilgi alanlarıma vermeye başladım. Tüm enerjimi, dikkatimi, odağımı hayata, ilgi alanlarına, hobilerime, sevdiğim şeylere vermeye başladım. En büyük aşklarımdan biri matematikti. Matematik okudum, matematik eğitimi aldım, matematik diploması aldım, matematik anlattım, matematik üzerine kitaplar yazdım. En büyük aşklarımdan biri felsefeydi. Felsefe okudum, felsefe eğitimi aldım, felsefe diploması aldım, felsefe yaptım, felsefe konuşmaları yaptım, felsefe üzerine kitaplar yazdım.
Yeri geldi dünya tarihiyle ilgilendim. Yeri geldi siyasetle ilgilendim. Siyaset tarihini okudum. Yeri geldi başka başka şeyler okudum. Dostlarımla ilgilendim. Dostlarımın sorunlarıyla ilgilendim. Bahçemle ilgilendim. Yeni yeni hobiler edindim. Yeni yeni ilgi alanları edindim. Yani diyor Russell, anlayacağınız tüm enerjimi, odağımı hayatıma, ilgi alanlarıma ve sevdiğim şeylere vermeye başladım. Ve ben enerjimi hayata verdikçe hayat bana mutluluk verdi. Ben dikkatimi sevdiğim şeylere verdikçe sevdiğim şeyler bana kendimi iyi hissetmeyi hediye etti diyor. Ve diyor ki Russell, ben dünya ile ilgilendikçe, hayatla ilgilendikçe ve sevdiğim şeyleri yaptıkça kusurlarımı da umursamamayı öğrendim. Eksiklerimi de umursamamayı öğrendim. Ve de hayatı yaşamaya hep devam ettim diyor. Yani düşünsenize, tüm enerjisini hayatına veriyor. Sevdiği şeylere veriyor. Ve kusurlarını düşünecek vakti kalmıyor. Kusurlarına enerji harcamıyor artık. Ve de kusurlarını sevmeyi öğreniyor. Eksiklerini sevmeyi öğreniyor. Hatalarını sevmeyi öğreniyor. Ve kendini olduğu haliyle kabullenmeyi öğreniyor. Kendiyle barışıyor ve kendisine saygısı artıyor. Evet. Ve Russell'ın şu cümlesini de söyleyeyim. Diyor ki Bertrand Russell, şunu da söylememe izin verin diyor ve şunu söylüyor. Ben de hepiniz gibi yer yer hayatın boş olduğu hissine kapılıyorum. Ve bu histen nasıl kurtuluyorum biliyor musunuz diyor. Bulaşık yıkayarak, bahçemle ilgilenerek, felsefe okuyarak, matematik problemleri çözerek. Hepimiz hayatta çeşitli duygular yaşarız. Bazen her şey boşmuş gibi gelir bize, bazen canımız sıkılır, bazen moralimiz bozulur. Her ne duygu yaşarsanız yaşayın diyor Bertrand Russell. Siz hayatınıza odaklanın. Sevdiğiniz şeyleri yapmaya devam edin. Siz sevdiğiniz şeyleri yaparken o duygular gelir geçer, gelir geçer. En iyi terapist hayattır. En iyi terapist günlük işlerdir. En iyi terapist akışı sürdürmektir. En iyi terapist ilgi alanlarınızdır. En iyi terapist hobilerinizdir diyor. Evet, Bertrand Russell'ın mutluluk sırları. Videoyu bitirmeden şunu da söylemek istiyorum. Küçük bir olay anlatmak istiyorum. Anlatacağım olay Pavlov'la ilgili. Biliyorsunuz Pavlov klasik koşullanmanın mucididir. Pavlov köpeklerle deneyler yapıyormuş. Yaptığı o deneyler üzerinden koşullanma ile ilgili veriler elde ediyor. Bir gün yardımcısı ofise geç geliyor Pavlov'un ve Pavlov neden geç kaldın diye soruyor. Ve bunun üzerine o günün siyasi olayları ile ilgili 1-2 saat sohbet ediyorlar. Ve bir yerde Pavlov o konuşmaların, o sohbetin boş olduğunu anlamış olacak ki dönüp yardımcısına şunu söylüyor. Neyse ne, hadi biz köpeklerimize dönelim.
O kadar güzel bir cümle ki, o kadar güzel bir metafor ki. Hadi biz hayatımıza dönelim. Sevgili dostum, hayat inişli çıkışlıdır. Bazen moralin bozulur, bazen canın sıkılır, bazen işler istediğin gibi gitmez. Bazen mutsuz olursun, bazen keyifsiz olursun, bazen sana her şey boşmuş gibi gelir. Her ne yaşarsan yaşa, her ne hissedersen hisset. Sen hep hayata dön. Sen hep yaşama dön. Sen hep akışa dön. Sen hep köpeklerine dön. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.